Siz iyi bir dinleyiciye benziyorsunuz Meliha Hanım. Belli ki dert dinlemeye de pek alışıksınız. Ne dersiniz? Biraz dertleşelim mi sizinle?
Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Kırmızı Oda dizisindeki Binnur Kaya'nın oynadığı doktor karakterini Sims 4'te yapacağım. Yani Binnur Kaya'nın kendisini yapıyor olacağım. Sadece doktor karakterini canlandırdığı için onun kıyafetlerini falan giyecek, onun tarzında giyinecek, Binnur Kaya gibi giyinmeyecek. Ama o doktor karakterini yapıyorum. Adı olmadığı için Binnur Kaya diyorum. Adı olsaydı adını söylerdim ama adı yok. Ama kim olduğunu onu biliyoruz zaten. Aslında Binnur Kaya Gülseren Budayıcıoğlu'nu oynuyor. Gülseren Budayıcıoğlu'nun kendi danışanlarının gerçek hayat hikayelerinin anlatıldığı Kırmızı Oda bence şu ana kadar yapılmış olan en iyi Türk dizilerinden bir tanesi. Bir sürü çok güzel dizi yapıldı ama bu gerçekten en baş sıralara ilk 10'a girecek bir dizi, hatta belki de ilk 5'e. Her yönüyle çok beğendim. Çekim açıları olsun, karakterlerin oyunculukları olsun, hikayenin anlatış biçimi olsun, her yönden beni mest etti. Çok beğendim. Harika. Eğer izlemediyseniz boş bir zamanınızı ayırıp izlemenizi öneririm. Ailenize önerin. Birlikte izleyin. Birçok farkındalık yaşayacağınızdan eminim. Harika bir dizi. Tavsiye ediyorum. Şimdi ise karakterin biraz yapımından bahsedelim. Diziden bahsettim arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoda Binnur Kaya'yı yapıyorum. Ama aynı zamanda bir de doktorun odasını da yapıyor olacağım. Onu da bahsedeceğim oda kısmına geldiğimiz zaman. İlk önce karakterin yapımından bahsedeceğim. Karakter için gittim kostüm content aradım. Ceket aradım. Daha sonrasında saç aradım. Ve bir de fular aradım. Saç bulmak zordu. Çünkü oyunda da zaten istediğim gibi saç yoktu. Onun saçı toplu, yani at kuyruğu ve orta boyda bir saçı var. Onun gibi bir saç bulmak çok zordu. Bir tane buldum. Onda da biraz sorun yaşadım. Şöyle oldu arkadaşlar. O My Stuff Origin diye bir kişinin işte hesabındaydı. Onun tasarımı, onun yaptığı bir saç. Ve ben de gittim bunu indireceğim. Download'a bastım. Reklam çıktı. Reklamı geçtim. Ve sonra bildirimleri açın dedi. Onu yapmadan inmiyordu saç. Fakat bunun gibi daha başka bir saç bulamayacağımı düşündüğümden dolayı bildirimleri açtım ve indirdim. Daha sonra ayarlardan bildirimleri kapadım. Yani bir sorun çıkmadı. Ama bu tarz şeylerden hoşlanmıyorum.
Neden böyle olduğunu da bilmiyorum. Bazı siteler bunu zorluyor. Ben çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Ama yapmak zorundaydım, yaptım. Daha sonrasında her şeyi ayarladıktan sonra ve kıyafetleri giydirdikten sonra fuların eksikliğini hissettim. Çünkü diziye bakarsanız neredeyse her bölümde fular giyiyor, <laughs> fular takıyor. O yüzden fular taktığı için ben gittim bir tane de fular buldum. Daha sonra döndüm. O yapmış olduğum kıyafetleri değiştirdim. Ve yenisine yenilerini ekledim. Ve o fuları kullandım. O yüzden de sadece değiştirmiş olduğum son halini koyuyorum. Yüz yapımını tamamen koyuyorum. Kıyafet değişimini son halini koyuyorum. Bir tane ayakkabım vardı. Son dönemlerde indirdiğim. Dizide giydiği ayakkabıya çok benziyordu. Ama tamamen aynısı değil. Özellikle onu kullandım. Çünkü çok benziyordu. Zaten o ayakkabıyı gördüğümde aklıma bu ayakkabı geldi oyundaki. Ve dedim ki aman tanrım, kesinlikle bu ayakkabıyı giyindirmeliyim. O yüzden de ayakkabı arayışına girmedim. Kıyafetlere sadece ceket indirdim. Geri kalanlarını bana kendi kostüm contentlerim sağladı. İşte pantolon olsun falan, ayakkabılar olsun. Onları kendi zaten oyunumda olan şeylerle tamamladım. Onun dışında yaparken zorlandığım şeylerden bir tanesi yüzü oldu. Burnu basitti ama yüzünde kırışıklıklar vardı. Onları eklemem gerekiyordu. Onlar bana biraz sorun yarattı. Yani kendisi young adult'tu ilk başta. Sonra baktım ki çok genç gözüküyor. Adult yaptım. Ondan sonra baktım ki kırışıklıklar hani çok bir seçenek yok oyunda. Gittim yaşlı yaptım. Yaşlı yaptım, olmadı. <laughs> Gittim gene adult yaptım. Sonra kırışıklık ekledim. İlk başta kırışıklık eklemeyip yüzüne bir işte custom content skin kullanmıştım, ten rengi. Ama o ten rengi yüzünü pürüzsüzleştiriyor. Burnundaki falan detayları görmemizi engelliyor. Bu yüzden vazgeçtim. Onu kullanmadım. Onu kaldırdım. Onun yerine gittim kırışıklık detaylarını ekledim. Ve bir de kirpik konusu var. Kirpik de skin details kısmında benim kirpiklerim var. O kirpikleri koyduğum zaman her yerde o kirpikler oluyor. Ama aksesuar kısmında koyduğum zaman kendim tek tek ayarlamam gerekiyor. O yüzden onu hep tercih ediyordum. Ama baktım ki kırışıklıkları koyamıyorum onu koyduğumda. O zaman dedim ki aksesuar onu tercih edeyim. Zaten tek bir günlük kıyafetini düzenleyeceğim için ve oynamayacağım için bu karakterle çok da önemli değildi benim için. O yüzden de bu şekilde düzenleyebildim. Kıyafetleri yapmak kolaydı. Zaten böyle şık giyiniyor iş kadını, işte takım elbise gibi ceket, gömlek, pantolon giyiyor. O yüzden de çok zorlanmadım tarzını bence yaparken. Güzel oldu, benzedi. Karakterin tipi de benzedi. Ama sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Yorum kısmında lütfen düşüncelerinizi belirtin. Benzeyip benzemediğini söyleyin. Çünkü bu benim için önemli. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Ben o kadar uğraştım. Eğer benzemediyse bunu da öğrenmek isterim. Benzediyse de benzediğini de öğrenmek isterim.
Karakterin yapımı da işte kıyafetlerden sonra bitiyor. Başka da bir şey yapmadım. Kişisel özelliklerinde bir işte dans şeyini göreceksiniz. O yok aslında ama ben poz olduğu için o dans kişisel özelliğinde o duruyor. Fotoğrafını çektiğim için öyle duruyor. Yoksa aslında öyle bir özellik koymadım. Kişisel özelliklerinde de dansın yerinde ne olduğunu hatırlamıyorum. Ama iyi bir insan, kendine güvenen bir insan ve kitap okumayı seven bir insan yaptım. Hayat amacını da her şeyi öğrenmek isteyen insan yaptım. Öyle bir karakter izlenimi verdiği için bana onları tercih ettim. Oda yapımına gelecek olursak, neden odayı da yaptım ve neden size gösteriyorum? Bundan bahsedeyim. Videonun başında gördüğünüz küçük bir klip yaptım. Bunun için odaya ihtiyacım vardı. Çünkü karakterin odada konuşması gerekiyor. Kendi masasında biriyle konuşması gerekiyor. Meliha ile konuşması gerekiyor. Düşündüm aslında Meliha'yı da mı yapsam ama sonra uğraşmak istemedim. Belki başka bir videoda ya da hiç yapmam bilmiyorum. Ama çok isterseniz belki düşünebilirim. Onu yapmak benim için biraz zor olacaktı. Çünkü custom content aramam lazım onun için bayağı. O yüzden de uğraşmak istemedim açıkçası. Ama o konuşmayı yaptıracağım için o yüzden bu odayı yapmam gerekiyordu. Odayı yaparken de neden sizin için de göstermeyeyim diye düşündüm. Ve videosunu da çektim. Oda aslında çok güzel bir oda bence. Çok tatlı bir oda. Ben benzettiğimi de düşünüyorum. Bazı detayları ekledim, bazılarını ekleyemedim. Çok dekor vardı odada. Özellikle de hani çok incik buncuk böyle mumlar var her tarafta, küçük küçük dekorlar, çiçekler. Bir de bu odanın farklı bir tarafı da var. Balkon kısmı var. Ama ben orayı yapmadım. Çünkü o beni çok uğraştıracaktı. Ben sadece aslında masa kısmını bile yapsaydım bana yeterdi. Ama ben odanın tamamını yaptım. Balkon kısmı hariç. Şimdi odanın yapımında bahsedeceğim şeylerden bir tanesi perdeler. Perdeleri uydurmakta çok zorlandım. Çünkü perdeler hem kitaplıkların orada var. Yani çok garip. Hani orada bir cam yok ama orada bir perde var. Onu anlamadım neden orada bir perde var. Bir de camlarda var. O yüzden o beni biraz zorladı. Seçmekte zorlandım ama kırmızı bir tane uydurdum ve koydum. Eco Lifestyle ile gelen perdeleri koydum. Bir de şunda zorlandım. Şimdi oturdukları o masa kısmı var. Bir de karşıda koltuklu bir kısım var. O kısımda, koltuğun olduğu kısımda aslında oraya koyuyorsun, her şeyi tamam düzenledin ama Sims 4'ün boyutları gerçek boyutlarda olmadığı için tam olarak olmadı. Nasıl anlatacağımı da bilmiyorum ama uzakta kaldı. Yani masadan uzakta kaldı çok. Aslında normalde o kadar da uzakta değil. İnceltsem yanlardan bu sefer kitaplıkları azaltmam gerekiyor. O yüzden de hani sorun oldu. Biraz büyük kaldı oraya.
Ama bütün dekorlarını, her şeyi eklemeye çalıştım. Küçük detayları bile koymaya çalıştım. Burada göreceksiniz zaten bir tane şey var. İşte saat var. Saatin altında iki tane lamba gibi bir şey var ve ortasında çiçek gibi bir dekor var. Onu bile yaptım <laughs> yani, düşünün. Ama aynanın üstündeki dekorun ne olduğunu anlamadım. Sarı aynanın üstünde bir dekor vardı. Onu çözebilseydim onu da koyacaktım. Bu arada şundan da bahsedeyim. Masayı sonradan değiştirdim. Çünkü masa hiç uygun bir masa değildi. Özellikle de bir psikiyatrist ya da psikologsanız öyle bir masa kullanmayın. Kesinlikle yanlış bir masa tercihi ve masaya da tabii ki olmazsa olmaz dekorlarımızı ekledik. Birincisi kağıt mendil, diğeri de doktorun şeyi, defteri, onu söyleyemedim. Bu arada arada çok fazla böyle ekran duruyorsa onun sebebi hem resme bakıp hem de oyunda yapmaya çalışmamdan kaynaklanıyor. Resme bakıp anlamaya çalışıyorum. Oradan oyuna geçirmeye çalışıyorum. Bu yüzden biraz beni kayıtta hani ekranı durduruyor. Ama hızlandırdığımda onu siz çok fazla fark etmeyeceksiniz. Bir iki yerde denk gelebilirsiniz. Onun dışında olmadığını varsayıyorum. İzlerken ben bir iki yerde denk geldim. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Odayı bitirmiş bulunmaktayız ve Binnur Kaya'nın karakterini de yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz lütfen gitmeden önce abone olmayı unutmayın. Ayrıca videomu beğendiyseniz de beğenme tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız da zil tuşuna basarak tüm bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bu videonun da dediğim gibi sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.